Merhaba. Bugün e, alerjik rinit hastasında önemli bir tanı yöntemi olan alerjik deri testinin yapımını anlatacağım. Alerjik deri testi güvenilirliği dünyadaki teknik olarak en güvenilir testtir. E, on on beş dakika içinde sonuç verir. E, testimizden önce önemli olan hastanın bir hafta alerji ilacı almamış olması gerekiyor. E, antihistaminik dediğimiz herhangi bir alerji ilacını mutlaka testten bir hafta on gün önce kesmiş olması gerekiyor. Onun dışında bir engel durum yok. Özellikle genç hastalarda. Uzun vadede hastanın neye alerjisi olduğunu, kendini nasıl koruyacağı ve kalıcı tedavi şansı, aşı tedavisi dediğimiz bir takım alerjik rinitte tedavisinde kullanılan kalıcı tedaviler var. Onlara uygun mu değil mi, bunların hepsini alerjik deri testiyle tespit ediyoruz. Öncelikle böyle e, içinde alerjen olan kuyucuklarımız var. Bunların içinde alerjenler var. Bunların hepsinin bizde bir adı var. Hastanın cildini ön kolu kullanıyoruz. Önce alkolle temizliyoruz. Temizledikten sonra buradaki alerjenleri böyle özel aparatlarla, kuyucuklardan alıp hastanın cildiyle temas ettiriyoruz. Temiz, e, dövme olmayan, herhangi bir kesi, yara izi olmayan bir alanı tercih ediyoruz. Bu kadar bir bastırıp alerjenleri oraya temas ettirdik. Şimdi ikinci tertip. Bu kadar. Testin yapımı bu. Bundan sonra işaretlemesini yapıyoruz ve on beş dakika hastayı, on beş yirmi dakika hastayı, e, bekletip daha sonra hemen okuyoruz. E, okumasından sonra da eğer ki gerçekten tespit, tespit edebileceğimiz bir alerjen bulabilirsek tedaviyi hem korunmayı hem kalıcı aşı tedavisi gibi bir tedavi şansı var mı yok mu ona karar veriyoruz. Alerjik rinitte önemli bir tanı yöntemidir. Bütün tedaviyi biz alerjik rinitte yaptığımız deri testine göre karar veriyoruz. Hoşça kalın.